Selamünaleyküm arkadaşlar. Siberakademi.net'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başta izlediğiniz introyu beraber yapacağız. Bunun için gerekli olan 3 tane dosya var. Bu 3 dosyayı ben size tabii ki de videonun altında vereceğim. İndirme linki olsun falan. Gerekli olan, yani Sony Vegas için atılacak gerekli olan 2 tane dosya var. Biri ses, biri resim dosyası. Open diyorum burada. Otomatik olarak eklendi zaten buraya. Diğeri de arkadaşlar yazı türü. Yazı türüne ilk defa sağ tıklayıp sol üst köşede yükle butonuna tıklayarak yazı tipini yükleyebilirsiniz. Ondan sonra da zaten gerisi kolay zaten. Videoyu dikkatle izlemeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yazı ve sesi aynı anda, yani bir uyum içerisinde sağlamamız için müziğin tam bası, yani müzik vurduğu yerleri işaretlememiz gerekiyor. O işaretlediğimiz yerlerde yazı devreye gidecek. Sonra yazı kaybolacak, ikinci yazı devreye girecek arkadaşlar. O şu şekilde bir çalışmamız olacak. Hep beraber bir bakalım. Klavyede M tuşunu kullanarak bunu yapacağız. Ben videoyu şimdi başlatıyorum. Sesin vurduğu yerlerde ben klavyede M tuşuna basarak işaretleyeceğim arkadaşlar. Dinleyelim. Güzel, bakalım tam yerine oturmuş mu? Çok güzel. Şimdi ilk işaretlediğimiz yerde birinci yazımız, sonra ikinci yazımız. Tabi bu sırada birinci yazımız kaybolup gidecek. Sonra üçüncüde ise ayrı bir efekt ekleyerek bozulma efekti yapacağız buraya. Ondan sonra en sonunda da videomuzu kapatacağız. Yani videomuzu kapatacağızdan kastım yaptığımız projenin sonuna geleceğiz. Sonunu yapacağız. Bunun için sağ tıklayıp Insert Video Track diyorum. Ondan sonra arkadaşlar ben şu resimdeki köşeleri istemiyorum. Hani biraz daha oval olmasını istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Medya kısmına gelip buradan titles, yani başlık ve yazılara geleceğiz. Tabi bunun için de benim bilgisayarımın donmaması lazım. Hava çok sıcak arkadaşlar, bilgisayar aşırı ısınıyor.
Bakalım burada. Evet, pardon, burası değil. Neredeydi? Heh. Renk düzenindeymiş arkadaşlar. Şunu kullanacağız biz. Bu içindeki karelerin amacı içini boş gösteriyor. Sadece köşelere bu efekti uyguluyor. Nasıl mı bir bakalım. Şunu şuraya koyduk. Bir bunu kapatalım önce. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir efekt veriyor. Yalnız bunlar çok kalabalık oldu. O yüzden eklediğim özelliğin sağ üst köşesinde bir tane buton var. O butona basıyoruz arkadaşlar. Butona bastıktan sonra şurada 1 ve 2 var. İsterseniz şu 1'i birazcık şu şekilde yaparak, pardon. Şu 2'ymiş pardon. 2'yi şu şekilde buraya getirerek ya da 1'i biraz daha açarak güzel bir şey yapabilirsiniz. Ya da burada renk tonlamasını değiştirerek yapabilirsiniz ama o da pek önemli arkadaşlar. Şu şekilde hafif biraz daha mı? Yok, sanırım şöyle kafi olur. Bence böyle güzel oldu. Nasıl sizle? Size nasıl oldu? Şu şekilde tutarak hafif. Güzel gibi. Neyse, ben böyle tercih ediyorum. Siz tabii kendinize göre bunu düzenleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bizim yazı stilimiz için bir video track da oluşturmamız lazım. Onun için buraya sağ tıklıyoruz. Insert video track diyoruz arkadaşlar. Bu kısmımıza bir dakika, şu sesleri ben bir kapatayım. Nerede şu sesler? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de bizim için bir yazı için yer ayırdık biz. Sağ tıklayıp Insert Video Track dedik. Bir tane yazımızı ekleyelim. Insert Text Media diyorum şuradan. Bunun ismini değiştiriyorum. Ne yapalım? Siber Akademi. Hepsini seçtim. Burada yazı tipini beraber belirleyelim. Sanırım eklediğimiz yazı tipinin ismi B ile başlıyordu. Unuttum ben de isminin ne olduğunu. Şuna bakalım, ne kadar atalım. Bu muydu? Yok, bu değildi.
Sanırım buydu aynen. Evet, sanırım buydu. Bunu bir küçültelim. 24 yapalım. Yok, biraz büyütelim. 36 yapalım. Ha, bence güzel oldu. Şimdi kalın versek kötü olur. Tamam, geçelim şunu. Şimdi bunu kapattık. Ha, bunu tam şurada yazının girmesi lazım. Biraz şuradan başlayacak. Bir şarkıyı bir daha dinleyelim. Şurada bir yerde, tam şurada bir yerde yazı arkaya doğru gidecek. Ama önce bir yazımızı videoya göre düzenleyelim. O yüzden hemen şuradaki kare butonuna basıyoruz ortadaki ve böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle küçülterek tekrar restore. Şu ikisi mutlaka işaretleyin. Çünkü tam işaretlediği zaman tam ortadan geliyor. Şunu böyle yapalım. Bakın. Biraz daha içe doğru yaklaşalım ki ekranımızdan kaybolsun o. Şöyle bir şey yapalım. Şu şekil, kayboldu. Şimdi biraz ileri sayalım. Nereye kadar gelsin? Dakika 1.13'te vursun bu arkadaşlar. Dakika 1.13'te. Yani şu an hemen şurada. Buradan dakikayı tabi görebiliyorsunuz. Şurada arkadaşlar düzelsin. Tabi biraz çok hızlı olacak. Onu düzelteceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Tam tersine yavaş oldu. <laughs> Neyse. Şimdi biraz arttıralım. İkinci yazıya kadar bakalım. Şimdi tekrardan buraya geldim. Ben diyorum ki yazım şuraya gelene kadar yani nasıl diyeyim, biraz hızlı vursun. Yani şarkıyla beraber çıkmamı istiyorsam başlangıca yakın bir yerde şunu sağ tıklayıp restore diyorum. Yani eski haline getir diyorum. O zaman şunu bir sileyim. Şunu küçültelim, bir nasıl olduğuna bakalım. Hatta şunu aşağı alalım. Ha. Çok hızlı olmuş. Biraz daha arttıralım mesafeyi. Şimdi ben düşürmem lazım arkadaşlar. Çünkü bilgisayarım kasıyor. Şunu işaretleyelim. Pref full dedim ben. Tamam. Bakalım nasıl olmuş. Biraz daha mı arttırsak acaba? Biraz daha arttıralım bakalım.
Tamam. Buraya kadar güzel. Bakalım bir daha. Tamam. Buraya kadar güzel. Şimdi buradan sonrasında da, yani şuraya kadar bitene kadar ben bunun yok olmasını istiyorum. Yani ufaktan gitmesini istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu şu şekil büyüterek yapabilirim mesela. Biraz daha sayfa alanımı genişletiyorum ve şunu şu şekilde büyütüyorum. Bu kadar olması kafi. Çünkü buradan sonra kaybolacak. Nasıl? Bak şu şekilde iyi izleyelim. Ama direkt gidiyor. Ben biraz daha beklesin. Şuradan biraz daha beklemesini istiyorum. Hani ekranda biraz daha kalsın. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Buna sağ tık restore diyorum. Burada biraz kalsın. Ondan sonra gitmeye başlasın. Şu şekil mesela. Tabi bu biraz hızlı oldu. Bunu biraz yavaşlatalım. Çok hızlı gidiyor. Peki nasıl hızlatacağız? Yavaşlatacağız. Buna sağ tıklıyoruz. Slow diyoruz. Aynı şekil buraya da sağ tıklayıp slow diyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Tamam. Arkadaşlar sonra bu yazının üstüne sağ tıklamıyorum. CTRL C'ye basıyorum. Bu yaptığım yazının üstüne CTRL C'ye basıyorum. İmleci şuraya getiriyorum. Buraya tıklıyorum ve CTRL V'ye basıyorum. Açılan sayfada Create, yani yeni bir medya dosyasını oluşturmak istiyor musunuz diyor. Yani oluştur diyor. Ben burada OK'ye basıyorum. Yeni medya dosyası oluşturuldu. Şimdi bakalım, bunun sadece ismini değiştirmek kalıyor bana. Ne yapalım? Ders 2 yapalım bunda. Tamam. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Yalnız şunun arasına bakın. Dur şu şekilde bir büyüteyim. Şu ders 2, yani ders 2 yazılı metni Siber Akademi'nin içine birazcık itiyorum. Dolayısıyla da arkadaki Siber Akademi yazısı gitmeden ders 2 gelmiş olacak. Bu da havalı bir görünüm olmuş olacak. Bir bakalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunu şöyle yapayım. Biraz daha kısayım. Şunu şöyle yapayım hafif bir. Şöyle arkadaşlar.
Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Hiç ona uğraşmayalım. Bakın hiç ona uğraşmayalım. Eski haline getirdim. Sağ tıklayayım. Insert Video Track diyelim. Bunu bir üste taşıyayım. Ondan sonra hafif şu şekilde gelsin. Bakalım olacak mı? Biraz daha bunu keselim. Şuradan başlatalım hatta. Şimdi bu yazım ekranda kalsın ama nasıl? Şimdi tabi bu da diğerine kopyaladığımız için bu da aynısı. Şunları bir silelim. Sağ tıklayıp restore diyelim. Şunu da şey alalım. Acaba diğeri bozulacak mı, ona şüphe ediyorum. Yok, tamam, diğeri bozulmuyor. Çünkü ikisi ayrı ayrı katmanlarda. Bir daha bakalım. Heh, tamam, bunu sen düzeltmiştik. Aha. Şimdi bunu baştan yapılandıracağız. Ama bakalım bunu ne yapmıştık biz? Nereye kadar getirmiştik? Burada saniyesine bakalım. 12. saniye. Aynı şekilde buna da uygulayalım. 12. saniyeye kadar gelsin. Ama önce tabii bunun ya da dur, hiç öyle bir şey yapmasaydık keşke. Silelim bunu. CTRL C'ye basalım. CTRL V'ye basıp yeni medya ekleyelim hemen. Keşke onu silmeseydim ilk baştaki. Biraz sıkıntı çıktı ama ders 2 diyelim. Hızlı bir şekilde yaptım bunları. Bir dakika şimdi. Tamam. Şimdi ilk baştaki de karışmıyorum. Sadece şu şuraya kadar gelsin. Yani şunu bir sileyim. Şu biraz daha geriye gitsin ama bu çok çok yavaş olsun ve bu buraya kadar olsun. Bu şuraya kadar. Bu biraz. Peki ben bunu niye sona aldım? Ki buradan buraya kadar benim yazım oradan oraya gelene kadar şarkı da bitmiş olacak. Dolayısıyla da havalı bir görünüm olmuş olacak. Bir bakalım. Bu olmadı. Bir saniye. Şunu biraz daha şuraya getirelim. Oldu mu ki acaba? Olmamış. Çünkü bu şunu silmemiz lazım. Şimdi bakalım.
Çok güzel. İzleyelim bir daha. Ama şu şuraya kadar gelsin ya. Aynen şu şuraya, buraya S'ye bastım. 2'ye böldüm. Bunu sildim. Bakalım nasıl olmuş. Şunu uzatalım hatta. Şunu uzatalım. Geç niye sildiysem artık. Biraz daha şunu uzatalım. Şuraya kadar. Çok güzel. Hatta şu sonuna kadar gitsin. Bu yazı bir kaybolsun bir ortadan. Çok güzel. Şimdi başlarken bunu biraz karartalım. Nasıl olsun? Mesela müzik nerede çalmaya başlıyor? Dikkatli bakarsanız tam şu işaretlediğim yerde çalmaya başlıyor. O yüzden ben background'ımı, yani arka plandaki resmi şuraya kadar bir gizleme ihtiyacı duydum. Şimdi isterseniz bakalım. Biraz daha. <laughs> Şöyle şuraya kadar bakalım nasıl olmuş. Çok güzel. Şimdi geldik en önemli kısma. Buralar kolaydı biraz. Şimdi geldik en önemli kısma. Tam bozulma efekti nasıl vereceğiz? Bakalım hemen şurada. Nerede o ses geliyor? Ben işaretleyelim arkadaşlar. Tam şurada giriyor. Ben şuraya bir defa sağ sefer düz tıkladım. S'ye bastım. Ve burada televizyon nerede düzeliyor? Şurada bir yerde de televizyonum düzeliyor. Tekrar bunun üstüne geldim. S'ye bastım. Şu aradaki yere ben Video Fix'te TV simülatörü ekleyeceğim. Şuraya ekledim. Bakalım. Şimdi ekran düzelmesini biraz saptarmışız. Tam şurada bir yerde düzeliyormuş. Şunu kaldıralım. Şunu ekleyelim hemen.
Şimdi çok güzel. Arkadaşlar, müziğe göre resmi karartıp tekrardan canlandıracağız. Onu nasıl yapacağız? Bakın burası çok önemli. Şu resmin bulunduğu, yani şu resim çubuğunun bulunduğu yere sağ tıklayıp Insert devam ediyoruz ve burada Composite Level var. Buraya bir sefer tıklıyoruz. Bakın burada bir çizgi oluştu. Şimdi arkadaşlar Shift'e basılı tutarak aşağı doğru eğer indirirsem resmim kararacak. Yukarı doğru çıkarsam da resmim tekrardan canlanacak. Bak müziği bir daha dinleyelim. Şu şekil. Mesela şu şekil bir şey yapabilirim. Shift'e basılı tuttum. Aşağı doğru indirdim. Şu şekil bir dalga yaptım. Sonra tekrardan çıkardım. Bakalım nasıl olmuş. Şu anda şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle buradan hafifçe indirelim. İzleyelim. Biraz farklı yerlerde düzeliyor. Bir işaretleyelim onu. Şu ta buradaymış ya. Şu şekilde yapalım. Oldu mu sizce? Bence oldu. En baştan izleyelim. Biraz eksik gibi bir şey eksik sanki arkadaşlar. Sanki bir yerde hata yapmışım gibi geliyor da. Bence iyi. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi büyük bir ihtimal bunu videonun başına koyacağım. İlk önce orada ön izleme yapacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar bugün dersimizi burada bitirelim. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi, iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.